Seninle bir ömür düşlüyorum. Güneşin doğuşunu, yağmurun yağışını, toprağın sen gibi kokuşunu, kumruların ötüşünü, beraber yaşamayı. Seninle bir ömür, eksik yanım tamamlansın, deli gönlüm uslansın.
Bu benim sevdam, taş mı toprak mı? Avazım çıktıkça
Dağım ol, sırtım sana yaslansın.
yüce dağlar dayanmaz. Ezel sevmişim ben nazlı yari, yüreğim dayanmaz yar uzaktaysa. Yüreğim dayanmaz yar uzaktaysa.
Seninle bir ömür, hayatım bahar olsun.
Ezel sevmişim hey can ben yari, yüreğim dayanmaz yar uzaktaysa.
Kara gülün dalına bülbül konsun. Senli düşlerim çoğalsın. Seninle bir ömür, okyanusun mavisi olup gözlerine dalayım.
Yüreğim dayanmaz yar uzaktaysa.
İzin ver ölene kadar yüreğinde kalayım. Gönlüne sürur, yüreğine huzur olayım. Aşkınla şifalanıp yaramı sarayım. Seninle bir ömür, gülüşün gönlüme şifa, nefesin derdime deva.
Gönül bir damlaydı,
Bir dokunuşunla kışım döner bahara.
ben derya oldum. Coşkun seller gibi
Ve biliyorum hangi fırtına koparsa kopsun, sen canıma can, sığınacağım huzur limanımsın.
çağlayıp aktı. Bu benim halımdan anlayamadın. Savrulur giderim
Ben seninle mısra mısra, her dizesi aşk kokan, her gecesi sevdaya dokunan, bir kitap gibi baştan sona sen yazılan, şairim sen olan bir şiir olmak istiyorum.
yar uzaktaysa. Savrulur giderim yar uzaktaysa. Bu benim halımdan anlayamadın. Savrulur giderim.
Seninle bir ömür, kavgasıyla, sevgisiyle, huzuruyla, öfkesiyle, sıcak bir gülüşündeki sesin ahengiyle.
Yar uzaktaysa savrulur giderim. Yar uzaktaysa savrulur giderim.
Ve ben her gün yeniden başlayarak sadece seni sevmek istiyorum.
Yar uzaktaysa bu benim halımdan anlayamadın.
Ve ben her gün yeniden başlayarak sadece seni sevmek istiyorum.
Savrulur giderim. Yar uzaktaysa ey, savrulur giderim. Yar uzaktaysa ey. Bu benim halımdan anlayamadın. Savrulur giderim. Yar uzaktaysa ey, savrulur giderim.